Alper Kaya, ALS olmakla önce belki büyük şanssızlıklar gibi görülen bir dönem yaşadık ama ondan sonra Türkiye'de bir şeyler yapmanın fırsatını bulmuş oldum. Hekim olarak insanları umut tacirlerinden korumaya çalıştım. Kendimi bilgilendirmeye çalıştım. Bilimsel yayınları takip etmeye çalıştım. İnsanlarla bir araya gelip bir şeylere kafa yormaya çalıştım. Bir araya getirip organize etmeye ve insanları motive etmeye çalıştım. Kendim motive oldukça, onların motivasyonunu gördükçe yavaş yavaş çevrede bir farkındalık oluşturmaya başladık. İnsanları telefonda olsa çok fazla gücümün yettiği kadar diyelim, elimden geldiğince destek olmaya çalıştım. Tıbbi sorunlar olsun, ailevi sorunlar olsun, pek çok sorunları var. Benim de sorunlarım vardı. Benim sorunlarıma cevap verecek insanlar aslında beni bu hayatta çalışmak için daha da motive ettiler ve sonuçta bir fark yaratan oldum.